Gerçeği söylesem beni kabul eder misin Nehir? Sana yalan atmış, kendi görüntüsünden utanan bu adamı sever misin? Gitme kal desem kalır mısın benimle?
Efendim?
Aha, Nehir, lobideyim, geliyorsun değil mi?
Evet geliyorum, bir saat oradayım.
Çok teşekkür ederim. Çok sevindim Nehir.
Arayacağım seni, kapatmam lazım şimdi, çıkıyorum. Tarık abi merhaba.
Merhaba Nehir.
Hazırım ben.
Tamam, gidelim o zaman.
Bir valizimi alıp hemen geliyorum.
Olur. Alayım ben.
Teşekkür ederim. Tarık abi.
Efendim?
Ben bu sabah bunu buldum. Üstünde senin resmin var ama Nazım yazıyor. Tarık abi.
Nehir sen nereden buldun bunu?
Çekmecedeydi. Tasmayı arıyordum. O sırada bir baktım senin resmin var. Karşısında da Nazım'ın ismi yazıyordu.
Ben de ilk kez görüyorum. Yani şaşırdım.
Ben de şaşırdım. Telefondayken söyleyecektim ama yüz yüzeyken göstereyim dedim.
Tamam, Nazım Usta'ya sorarım ben.
Bir karışıklık olmuştur belki. İş kartı falan değil mi bu?
Tabii tabii, iş kartı. Hadi gidelim.
Ceketimi alayım, ayakkabılarımı giyeyim, geliyorum. Sen bana veda etmeye mi geldin? Nazım'a iyi bak, olur mu şanslı?
Şanslı mı?
Evet. Nazım'la karşılaştığı için çok şanslı bir köpek. O yüzden ismini Şanslı koydum. Ama Nazım'ın bilmesine gerek yok. Belki beğenmez koydum ismi.
Ben çok beğendim. Çok güzel bir isim. Şanslı.
Hadi geç bakalım içeri. Biz gidiyoruz.
Hadi gel.
Tarık abi. Ben Nazım'ı görmek istiyorum. Kısa da olsa veda etmek isterim ona.
Nehir. Nazım Usta şimdi şantiyede çok yoğun çalışıyor. Biz oraya giremeyiz.
Ulaşabilmemizin bir yolu yok mu?
Yani yanında telefonla da ulaşabileceğimiz kimse yok. Telefonlar çekmiyor zaten.
Ya ben böyle haber vermeden gitmiş olacağım. Ona veda etmeden gitmek içime sinmiyor.
Tamam, ben seni bıraktıktan sonra onun yanına giderim. Bir şekilde arattırırım seni, olur mu?
Olur.